Herkese merhaba. Ben yeni tarih öğretmeninizim. Hocam eski hocaya ne oldu? Eski hocanızın evine taş atmışlar ve tehdit etmişler. Adam korktu gelemedi. Kikiki haha. Hocam yeni öğrendim. Kim yapmış acaba? Ha ha ha. Acaba kim? Hocam peki konumuz ne? Of, hiç ders yapasım yok. Bu nasıl hoca böyle? Ama mecbur işleyeceğiz. Ne yazık ki konumuz Birinci Dünya Savaşı. Yaşasın. Of hocam, bu konuyu geçsek de Kurtuluş Savaşı'nı işlesek. İnan ben de istemiyorum ama mecburuz. Yes. Birinci Dünya Savaşı nasıl başlamıştır onu anlatayım önce. Oho iyi, yine milattan önce demedi. Evet, ders bitti, çıkın. Dönüşte yazılı yapacağım. Hemen sözlü yapayım da rahatlayın. Hocam hani yazılı yapacaktınız? Ben ne dediğimi biliyor mu sanki? Tamam yazılı yapacağım, çıkarın kağıtları. Yazılı bitti, çok mutluyum. Kurtuldum sizden. Hemen sonuçlarınızı söyleyeyim de bitsin bu çile. Kardeşim kaç bekliyorsun? Pek bir şey beklemiyorum. Oh be, yaşasın. Hadi ders bittin artık. Futbol oynayalım. Ermenistan hariç herkes geçti.
Olamaz.
Yüz alanları ayrıca tebrik ediyorum. Haftaya görüşürüz hadi. Ben kurtuldum yupi. Kurtulamadım sizden. Dersiniz boşmuş. Yine ben girdim of. Napacağız hocam? Sohbet edelim isterseniz. Aman hocam Türkiye'ye söz vermeyin. Susmuyor sonra. Aynen. Ne diyorsunuz lan? Adam olun. Kardeşime sataşmayın. Sessiz olun lan. Oha hocaya bak. Anlaşıldı, sizi sözlü yapacağım. Ama bu konudan değil. Türk devletleri konusundan. Yaşasın. Sorular geliyor. İlk soru sana Amerika. Of of, işte şimdi bittik. İlk Türk devleti hangisidir? Oha kolaymış. Asya Hun Devleti. Nereden bildin lan? Türkleri bilmeyen mi var? Vay. Bakalım Yunanistan'da biliyor muymuş Türkleri? Yunanistan sıra sende. Söyle bakalım Osmanlı'da en uzun süre padişah olan kişi kim?
Okay, basit. Kanuni Sultan Süleyman.
Herkes biliyormuş Türkleri. Vazgeçtim, artık matematik soracağım. Ama hocam siz matematik öğretmeni değilsiniz. İnadım inat taktım kafayı, sıfır vereceğim. Of of. Kimden başlasak? Brezilya senden başlayacağım. Ya bana futbolla ilgili bir şey sorun. Hakkında sorun. Yok matematik soracağım. Bu hoca hiç iyi değil. Söyle bakalım beşin karesi. Yok üçgeni, o ne öyle? Cevap Ronaldinho. Sen futbola takmışsın. Siz de bize hocam. Türkiye sıradaki soru sana geliyor. Hocam ona zor sormayın bence. Sus lan İsrail. Susun, soru geliyor on birden sonraki asal sayı. Yuh artık hocam, el insaf. Cevap vereceğim mi? Hayır tabii ki. Ama ben sıfır vereceğim. Peki cevap verecek var mı? Ben verebilirim. on üç. Aferin, peki beş parmak karesini söyleyecek var mı? Ama hocam haksızlık, dünyanın yarısı bu ikisinde yaşıyor. İtiraz edersen ikinci sözlüğüne de sıfır veririm. Of of, bu hoca gitsin. Sovyetler hoca daha iyiydi. Hah zil çaldı, çıkın hadi. Kurtuldum sizden. Biz de.
Bu hoca nereden çıktı ya? Aynen, eski hoca daha iyiydi. Çok zor soruyor kanka. Sıfır aldım. Bu arada sen kaç aldın? Haha, bana sormadı. Ve çok şanslısın. Aynen haha. O ne öyle?
Merhaba.
Merhaba.
Turkey merhaba.
Z.
Ben gidiyorum hadi bye bye.
Z. Azerbaycan, ben aşık oldum. Bir bu eksikti. Olmaz, yapma. Ama sen yapmıştın. Sen yapınca oluyor, ben yapınca niye olmuyor? Haklısın, sen bana yardım ettin, ben de sana edeceğim. Şimdi kızı sana aşık etmek gerekiyor. Nasıl yapacağız? Dur düşünüyorum. Hememe acaba nasıl olur? Aha buldum. Anlat hadi. Şimdi bir tane adam tutacağız. Bu adam kızı rahatsız edecek. Sen de adamı dövüp kızı kurtaracaksın. Mükemmel fikir canım kardeşim benim. Yalnız bir sıkıntı var, kimi adam olarak tutacağız? Ah, buldum kardeşim. Kuzey Kore. İyi de Kuzey Kore'yi nasıl ikna edeceğiz? Sen orasını bana bırak. Kuzey Kore'yi bul, gerisi kolay. Tamam. Merhaba Kuzey Kore. Ne diyeceğiniz? Bak şimdi anlatıyorum, dinle. Anladın mı? Anladım da neden böyle bir şey yapayım? Yapmazsan seni gerçekten döveriz. Tamam tamam yapacağım. Ha şöyle, hadi göreyim seni. Tamam başlıyorum. Dur, buradan geçemezsin.
Kuzey Kore yeter artık. Ne istiyorsun benden?
Buradan seni geçirmeyeceğim. Ha.
Ya çekil de geçeyim.
Dur, geçemezsin.
Bırak beni gideyim.
Hayır, bırakmayacağım. Hiç bırak kızı. Bırakmazsam ne yaparsın? Sana bırak dedim. Ben de bırakmıyorum dedim lan. Yeter lan. Eyvah bittik.
Turkey çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Sen bir şey yapmadı değil mi?
Hayır peki siz bizi oldu mu? İsterseniz bir kahve içelim.
Olur. Vay kardeşim vay. Hadi bakalım, oldu bu iş. Ne oldu? Oldu kardeşim oldu. Akşama nikah var. Yuh artık da geçtin. Hey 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 hey. Ha bu arada sen şahit olacaksın. Tamam o zaman hazırlanayım. Ben de hazırlanayım. Hadi görüşürüz. Otur hayatım.
Yaşasın artık ben de gelin oldum.
Daha kimse gelmemiş.
Evet şimdi gelirler. Aha geldi nikah memuru.
Merhaba, ben nikahınızı kıymak için geldim. Hoş geldiniz. Hemen kıyın nikahı. Kıyarım da sizin şahitiniz nerede?
Şahit nerede?
Daha gelmemiş. Gelir hemen.
Şahit kim ki?
Aha geldi. Kardeşim kusura bakma. Geç kaldım. Ne kusuru kardeşim? Hadi otur. Geldi şahidimiz. Nikahı kıyabilirsiniz. Tamam başlayalım. Sen Güney Kore Türkiye'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Peki sen Türkiye Güney Kore'yi eş olarak kabul ediyor musun? Evet. Azerbaycan sen şahit misin? Evet. Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Yaşasın.
Oh be, Türkiye'yi de evlendirdim. O da bana yardım etmişti. Bugün çok yorucuydu. Biraz yatayım artık. Öyle olmuş.
Amerika ben gel geldim var.
Nasıl benim kanka? Su su. Yeter ya, ne bu ilk günden. Siz ilk günden böyleyseniz oho. Neyse şimdiden sinirimi bozmayacağım. Bildiğiniz gibi bugün on bir Eylül iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başladı. Bu öğretim yılının hepimiz için başarılı bir yıl olacağını düşünüyorum. Yine başladı her sene olan klasik konuşmalar. Bugün ilk dersimizi işliyoruz. Ben ilk dersten hemen konu işlemeye başlamayacağım. Önce bir bakayım ilk günden gelmeyen var mı? Hocam Azerbaycan gelmemiş. Hayır hocam, Azerbaycan gelir şimdi. Geç kalmıştır, her sene kalıyor kardeşim. Aha geldi. Günaydın hocam. Uyuyakalmışım da. Gel hadi, ilk gün bir şey olmaz. Ama uyuma saatlerinizi ayarlayın. Hoş geldin kardeşim. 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 Han oldu, geldik mi? Uyudun mu la? Ya alışamadım erken kalkmaya. Ne güzel geç kalkıyordum tatilde. Sohbetiniz bol olsun. İlk gün diye bir şey demiyorum ama böyle olmaz. Neyse bugün tatiliniz nasıl geçti anlatın bakalım. İsviçre sen başla istersen. Hocam ben tatilde ders çalıştım, kitap okudum, soru çözdüm, biraz da bilmediğim konuları öğrendim. Ya he he, var ya hiçbirini yapmadı kesin. Peki İngiltere sen anlat. Hocam ben internetten oyun oynadım, denize gittim ve arkadaşlarla takıldım. Adamdaki keyfe bak. Tamam şimdi sen anlat Fransa. Hemen hemen İngiltere'nin aynısı hocam. Tüm tamam sen anlat İtalya. Benim de aynı hocam. Yunanistan sıra sende.
Hocam ben tatil yaptım, bol bol rahatladım, biraz da Türkiye'yi sevdim. Hep de denizde yüzdüm.
Sen denizde yüzmeye alışkınsın herhalde. Ha ha ha, iyi dedin kardeşim. Türkiye sus lan.
Amerika gardaşıma sataşma.
Tamamla sustum. Kardeşim sakin ol. Tamam bir an gaza geldim. Zaten erken kalkmışım. Tamam sakin olun. Sıra sende Amerika. Hocam şimdi ben nereden başlasam ki? Çok şey yaptım. Başla bir yerden. Şimdi hocam ilk olarak dünya turuna çıktım, yaklaşık iki yüz ülke gezdim, sonra biraz yorulduğum için spa'ya gittim, bu da yetmedi, sonra denize gittim, yandım baya, ondan sonra da biraz işledim, ülkeleri birbirine düşürdüm. Vay gerçekten çok şey yapmışsın. Para var yapıyoruz hocam. Olmayanlar düşünsün. Bak ya bana laf attı. Kanada sıra sende. Eyle ho hocam. Ne oldu evladım söylesene. Hoca hocam hocam. Kardeşim bak gördün mü, bu da ilk gün çok heyecanlı olanlardan. Hocam bence onu atlayın. Kanada brom biraz heyecanlı. Hadi ya tamam o zaman Kanada'yı geçelim. Ege sen anlat Hollanda. Hocam benimki arkadaşlarla hemen hemen aynı. Galiba herkesin tatili iyi geçmiş bu sene. Sen hocam ben tabii ki hiç eğlenemedim. Tarlada çalıştık Azerbaycan'la, sonra ben sanayide de çalıştım, sonra da boş boş evde durdum. Hiç denize falan da mı gitmedin? Yok nerede hocam, bizde o şans. Ben en son on üç yıl önce suya girdim, o su da şimdi yok çünkü kurumuş sıcaktan, düşünün yani. Hadi ya bir tek senin tatilin kötü geçmiş o zaman. Azerbaycan senin tatilin nasıldı?
Oğlum cevap versene. Da kardeşim kalk.
Azerbaycan.
Ha geldik mi? Oğlum niye cevap vermiyorsun? Hocam uyumuşum. Sorun neydi? Tatilin nasıldı? Kardeşimle aynıydı. Yani senin de kötü geçmiş. Evet hocam. Tamam Almanya sen neden bu kadar sinirlisin? Hocam plan kuruyordur o. Yeni telefonuma bakın. Çok güzel değil mi? Kamerası çok kaliteli. Nasıl beğendiniz mi? Bu benim telefonum. Kardeşim bak bu da ilk günden bütün ilgiyi kendisine toplamak için hava atan kişilerden. Gördüm kardeşim. Aha zil çaldı çıkabilirsiniz. Hücum. Kardeşim ilk teneffüs nasıl hissediyorsun? Uykum bitti artık. İyi hissediyorum.
Siz neden derste bana ilgiyi üzerine çekmek istiyor falan diyorsunuz lan?
Yalan mı peki? Siz istediniz lan. Ney? Herkese selam. Aha girişe bak sanki YouTuber. Habibi insanları böyle yargılamamalısın. Aman sen de karışma. Çocuklar bugün dersimiz İkinci Dünya Savaşı. Yaşasın.
Oley.
Bu. Konuya hemen bir giriş yapalım. Aranızda İkinci Dünya Savaşı'nın sebebini söyleyecek olan var mı? Ben ben. Amerika sen söyle. Hocam Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesi ve İngiltere ile Fransa'nın Almanya'ya savaş ilan etmesi üzerine İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Aferin Amerika. Peki İkinci Dünya Savaşı'ndaki mihver devletleri söyleyecek var mı? Ben ben ben. İngiltere sen söyle bakalım. Almanya, Japonya ve İtalya. İyinin İngiltere. Ya bir dur. Hocam fazladan olarak şunu söyleyeyim, mihver devletleri kaybedenlerdir.
İngiltere.
Ne var ya sesine ne oldu?
Ama ama ama. Hocam hani bunlar bir araya gelmeyeceklerdi?
Çocuklar siz yine yan yana mı oturdunuz? Ben size böyle oturmayacaksınız demedim mi? Cevap versenize. İtalya sen neden eski İtalya olmuşsun?
Ne eski İtalya mı? Ay bana bir şey oluyor.
Aha teneffüs oldu. Çıkabilirsiniz. Gençler var mısınız, yeniden deneyelim. Ben sonuna kadar varım. Japonya peki sen? Ben emin değilim. Yapmasak mı acaba? Eğer bize güvenmiyorsan gidebilirsin. Yok yok tamam varım. He çok güzel. Şimdi ben yöneteceğim. İtalya sen yardımcısın. Japonya'da bizim zekamız gibi. Tamamdır. Bu yolda her şey olurum. Tamam o zaman. Başlayabiliriz. Hadi gidelim. Hadi gidek.
Ehe I duidum sizi, B T N planlarınızı biliyorum. Gidip İngiltere ve Amerika'ya silemem lazım.
Hey Ermenistan neri bile.
Asilim var eb ve İngiltere'yi bile silesem.
Ne silisin.
Japonya, İtalya ve Almanya, yeniden grup kuruyorlar.
Ben senden and soilisem. Z G N M dostum.
Ne een. Ah.
Hey he hey I ben silisem Amerika ve İngiltere bilis onların cadisi olacağım.
İngiltere ve Amerika size ok nemli bir a silemem lazım.
Söyle bakalım neymiş?
Hemen sileyim, Almanya İtalya ve Japonya yeniden bir araya gelmelerdi ve plan yapıyorlardı.
Ne bu çok kötü bir şey. Kesin mi bu söylediklerin?
Tabii ki eminim, kulaklarımla duydum onlar.
Tamam Yunanistan, bu bilgi için teşekkürler. İngiltere, bizim şimdi plan yapmamız gerekiyor. Aha işte oradalar. Ne konuşuyorlar acaba? Çok da mutlular.
Kesin size kar plan yapıyorlar.
Durun bir dinleyelim. Yok yok ses gelmiyor. Gidelim mi yanlarına?
En alta ben varım ne yapacağız hemen yapmayacaksa de ses.
Tamam hadi gidelim yanlarına. Hey Almanya, plan yaptığınızı biliyorum. Ne planı? Bilmiyormuş gibi davranma, üçünüz hep birlikte takılmaya başladınız, gizli gizli konuşmalar yapıyorsunuz. Ne alakası var bu dediklerinizle? İtalya neden eski bayrağına döndü o zaman? Geçmişi anmak istedim. Anlatın o zaman niye bir araya geldiniz ve gizli konuşmalar yapıyorsunuz? Anlatalım. Türkiye'nin doğum günü yaklaşıyor. Ona doğum günü sürprizi yapacağız. Hani kulaklarınla duymuştun, emindin.
Aslında Ermenistan duyumu o bana söyledi.
Tabii canım, öyledir zaten.
Okanmadasın.
Görüyor musun şunları, okula bak kardeşim, sanki Teksas. Ama izlemesi çok eğlenceli. Aynen kardeşim. Videomuz birazdan devam edecek ama önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar artık kanalımızın katıl butonu açıldı. Üyelik fiyatlarımız iki buçuk liradan başlıyor. Kısaca fiyatlarımız bir gofretten ya da bir paket cipsten çok daha ucuz. Üyelerimiz için çok iyi bir koyabiliyor, ayrıca üyelikten iyiymiş. Eğer siz de bizi desteklemek ve bu istediğim gibi konuşurum. Bak benim olduğum yerde kimse havalı konuşamaz. Ben konuşurum. Konuşamazsın. Konuşurum. Konuşamazsın.
Konuşurum lan. Konuşamazsın lan.
Aha soğuk savaş başladı. Kardeşim patlamış mısırın var mı? Patlamış mısır da iyi olur ha. Hey hey hey, eğlence çıktı bize de ha. Aynen seyredelim bunları, atışmaları güzel olur bu ikisinin. Senden fazla nükleerim var ona göre. Benim her şeyim senden fazla. Havan kime yabancı? Sollama beni, sollarım seni. Geçme beni, ezerim seni. Kızdırma beni, elerim seni. Hayatta kaybetmesini de bilmeli. Defalarca kez yendim seni. Çok geliştirdim kendimi. Hep bekledim gelmeni. Geldim işte, karşındayım şimdi. Bu senin son saniyelerin. Ne yapabilirsin ki? Unuttun galiba seni yendiğimi. Ay çok keyifli. İntikamımı almaya geldim. Ben seni yine yenerim. Sana yenilmeyi öğreteceğim. Gülmekten öleceğim. Tarihin tozlu sayfalarında yine kaybolacaksın. Birazdan yenilmiş olacaksın. Doymadın yenilmeye. Alışacaksın kaybetmeye. Her zaman hazırım seni geçmeye. Hazır mısın tarihin tozlu sayfalarına gömülmeye? Yaşasın kaynadı bu derste. Elinizde varmış işe. Yeter artık, bitsin bu mücadele. İyi dedin Sovyet'i. Aferin müttefikime. Söyleyecek bir şey kalmadı bize. Çok güldüm size. Böyle konuşuyoruz yine. Karıştırmayın beni bu işe. Katılmayacağım size. Zil çaldı çıkın hadi.
Sınıfta olanlar çok komik değil miydi kardeşim? Aynen kardeşim, çok komikti. Peki kim kazandı? Harbi kim kazandı acaba, boş boş atıştılar. Aha gelenlere bak. Ben senden daha güçlüyüm. Hayır ben daha güçlüyüm. Ben seni yenerim. Yenemezsin. Aha yine başladı. Sanarsın küçük çocuklar oyuncak kavgası yapıyor. Kim daha güçlü? Ben tabii ki. Hadi oradan. Kanıtla o zaman. Nasıl kanıtlayacağım? Aha şuradakilere soralım kim daha güçlü diye, kimi derlerse o daha güçlüdür, kabul mu? Kabul lan. Hey Türkiye ve Azerbaycan, nasılsınız? İyiyiz. Türkiye sen nasılsın? Olması gerektiği yine. Size bir soru soracağım. Sizce ben mi daha güçlüyüm yoksa bu mu? Kardeşim bir bak bana. Amerika ve Sovyetler, biz bir aramızda konuşacağız. Tamamdır kardeşim. Türkiye sana güvenim tam. Azerbaycan kardeşim, şimdi bunlar bizim ne diyeceğimize çok önem veriyorlar. Biz de bunu kullanalım. Çünkü ne istesek yaparlar. Hmm, aynen kardeşim, çok mantıklı. Amerika ve Sovyetler, biz kararımızı söylemeden önce bizim elli bin liraya ihtiyacımız var da kim bize borç verebilir? Ben veririm. Ben geri almamak üzere veririm. Ben şu an gönderiyorum hemen. Ben gönderdim bile. Ben yüz bin göndereyim. Tamam sen de gönder. Hihihi. Tamam gönderdim. Bir de bizim savaş uçağına ihtiyacımız var, kim verebilir? Ben iki tane F on altı veririm. Ben dört tane uçak ve S dört yüz veririm. Ben on tane veririm. Ben yirmi uçak beş helikopter veririm. Ben bütün uçaklarımı veririm. Oha! Sanırım kararımızı verdik. Durun vermeyin. Ben yüz tane atom bombası veririm. Tamam ver. Sağ ol Sovyetler. Biz kararımızı verdik. Sovyetler daha güçlü. İşte bu. Lan siz bittiniz. Eğilin oldu şimdi. Merhaba sınıf. Merhaba hocam.